Merhabalar dostlar. yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört arkadaşlar kapandıktan sonra taban ve tavan olan hisseler hemen hızlıca bakalım. Şimdi arkadaşlar taban olan hisselerden Batı Söke, Batı Çim, Alves, C V K M D, Segyo, Etiler ve P H O L arkadaşlar karşıma çıkıyor. Bu da C V K M tabii ki patron satışı kaynaklı, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ciddi bir e, yaklaşık yüzde elliye yakın son bir iki haftada düşen bir hisseden bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımız zaman Batı Söke'de üç milyon dört yüz bin, Batı Çim'de tavanda, tabanda bekleyenler yüz yirmi dört bin, Alves'te dört yüz doksan bin, C V K M'de yüz yirmi sekiz bin, Segyo'da dokuz yüz seksen iki bin, Etil'de beş yüz doksan sekiz bin, P H O'da otuz dört milyon olarak karşıma çıkan tabanda bekleyen notlar. Şunlar da son yedi günlük işlem hacmi arkadaşlar. Baktığımız zaman burada e, en çok arkadaşlar sıkıntı yaşayacak hisse yarın için Etiler gözüküyor. Çünkü zaten yedi günlük ortalama işlem hacmi beş yüz yirmi dört bin. Tabanda bekleyen arkadaşlar bir günlük işlem hacminden fazla gözüküyor. Yani ortalama hacminden çok fazla gözüküyor. Biraz sıkıntılı. Onun dışında Petra, şey, Pehol'la Batı Söke biraz arkadaşlar sıkıntılı. Diğerlerinde evet eksi kapatabilir arkadaşlar ama büyük ihtimal tabana tekrar gitme olasılıkları oldukça zayıf diye söyleyeyim bu taban olan hisseler. Peki tavanımızda ne var? Tavana baktığımız zaman arkadaşlar Durdo, Kimmer, Tuç L G, Aksa, Marble, E U H ve P G olarak karşımıza çıkıyor. Durdo'da yedi yüz elli altı bin lot adedimiz var. Kimmer'de bin yüz otuz dört adet tavanda, bir milyon yüz otuz dört bin adet tavanda bekleyen adet var. Tuç L G'de iki milyon yedi yüz bin, Aksa'da iki yüz yetmiş dört bin, Marble'da arkadaşlar üç milyon dört yüz kırk bir bin, E U H'da yetmiş altı bin, P G yedide bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin adet tavanda bekleyen hisselerimiz var. Son yedi günlük işlem hacmine baktığımız zaman yarın arkadaşlar en şanslı gözüken Marble gözüküyor. Büyük ihtimal arkadaşlar yarın da artı olma olasılığı oldukça fazla. Çünkü baktığım zaman son yedi günlük işlem hacmi ortalaması dört milyon yedi yüz bin iken neredeyse bir günlük işlem hacmine yakın tavanda bekliyor. Yani yüzde yetmiş üç kadar diyelim. Arkasından Tuç L K biraz daha şanslı. Son yedi günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımız zaman arkasından arkadaşlar Kimmer'le Durdo şeklinde gözüküyor. En şanssız olan gördüğümüz kadarıyla Aksa ile P G'ye arkadaşlar yarın büyük ihtimal tavan olma olasılıkları düşük olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.